on beş gün geçti ve bir kere bile ütülü bir şey giymedim. Evet, bugün artık böyle kendime artık bakmam gerekiyor dediğim için ütü yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Çok minimal tutabiliyorum. Alçıdan dolayı tam tutamıyorum. Zaten en fazla da yarım kilo kaldırabiliyorum. Ütü de işte bir kilo falan olduğu için. Yani burada kaldırma işlemi de yapmayacağımız için sadece sürükleyeceğiz. Bence kırış kırış olmasındansa bir nebze şöyle parmak ucundan tutabildiğim için <laughs> biraz garip geliyor. Ama ütü yapabiliyorum. Var olan çizgileri bayağı gidiyor. Yani şurada birazcık minimal çizikler kaldı ama bence bu işte de başarılıyım. Ben bu iyileşme sürecini bayağı hızlı atlatacağım anlaşılan. Kolum ağrıdı. <laughs> Yoruldu, ağrımadı. <laughs> Çünkü bilek hareketini yapamadığım için çok saçma bir şekilde şöyle tutuyorum. Bu da normalde kolun normal işlevselliğin haricinde bir hareket olduğu için insana zaten <clears throat> bünyede artık buna çok fazla müsaade etmiyor. Önce kol çizgisini yapabilirim ya. Bakayım şurayı da yapalım. Tek çizgi. Ben bu işi biliyorum ya.